İbrahim Bey, Türkiye Gençlik Vakfı olarak yaptığınız icathane projenizin bugün güz dönemi kapanış programındaydık. Sayın Bakanımız da teşrif etti programa. Öncelikle sizlerden İcathane'nin kapanış programı ile alakalı değerlendirmenizi alalım.
Tabii bizler için çok mutluluk verici bir gün. Çünkü icathane kapsamında bizleri tercih eden öğrencilerimizin aslında katılım sertifikalarını verdiğimiz süreci tamamladıkları bir program oldu. Biz Türkiye genelinde yaklaşık 39 ilde 50 icathanemizle ülkemizin dört bir tarafına karşılıksız hizmet götürüyoruz. Burada ortaokul öğrencilerimiz kendi fikirlerini hayata geçirebileceklerini, projelerini, kendi düşüncelerini, projelerini hayata geçirebilecekleri bir ortam sağlıyorlar. Tabii biz her zaman söylüyoruz, Türkiye Gençlik Vakfı olarak gençlerin bütün ihtiyaçlarının yanındayız. Şu anda da teknolojiye olan ilgi çok fazla. İcathane'de bizler icathane eğitimleriyle endüstriyel tasarım eğitimleri, robotik kodlama eğitimleri ve bunun gibi birçok eğitimlere imza atıyoruz. İstiyoruz ki onların beyinlerindeki düşünceler, fikirler artık hayata geçsin, projelendirsinler ve akabinde de bunun girişimcisi olsunlar. Bunu istiyoruz. Bunun da gereğini yapıyoruz. Yaklaşık 5000 öğrencimiz bu dönem itibariyle faydalandı. Önümüzdeki dönem açılış başvurularımız şu anda oldukça yoğun bir şekilde devam ediyor. Yine kapasitemiz gereği 5000-6000 öğrencimizi ağırlayacağız. 14 hafta boyunca bu eğitimlere katılacaklar, öğrenecekler, kendilerini geliştirecekler ve inanıyoruz ki ülkemize katma değeri çok yüksek insanlar olacak. Ve söylemiş olduğum gibi biz Türkiye Gençlik Vakfı olarak gençlerimizin her daim yanındayız ama aynı zamanda da ilimde, fende ve teknolojide en üst düzeyi hedefliyoruz.
Her alanda bir gençlik yetiştiriyorsunuz diyebiliriz. Türkiye Gençlik Vakfı'na katılmak isteyen gönüllüler, öğrenciler sizlere nasıl ulaşabilirler?
Bu noktada tabii web sitemizden çok duyurular yapıyoruz. Sürekli duyurular yapıyoruz. Sosyal medya platformlarımız, Instagram, Twitter vesaire birçoğundan öğrencilerimiz bizlere ulaşabilirler. Programların tarihlerini bulabilirler, başvuru yapabilirler. Buralardan bütün iletişim araçlarından istifade edebilirler. Aynı zamanda 81 ilde, 500 ilçede, 500 küsur ilçede temsilciliklerimiz var. Burada işte genç gönüllü arkadaşlarımızla irtibat sağlayabilirler. Yani burada kıymetli olan taraf şu: icathane sadece İstanbul'da değil, sadece Ankara'da değil, Malatya'da da var, Bitlis'te de var, ülkemizin dört bir tarafında var. Biz istiyoruz ki eğitimde fırsat eşitliği. Bütün gençlerimiz bu imkanlardan faydalanabilsin. Artık imkansızlık diye bir şey kalmasın. Yeter ki teknolojiye ilgisi olsun, fikri olsun, düşüncesi olsun, nerede olursa olsun. Tamamen karşılıksız, ücretsiz bir şekilde bu hizmeti gençlerimize ulaştırmaya gayret gösteriyoruz.